Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle birlikte Akinatör'ü yenmeye çalışacağım. Bilmeyenleriniz için anlatayım. Akinator, aklımızdan bir tane ünlü seçiyoruz. Onu bulmaya çalışıyor ve gayet başarılı bir işler ya çıkarıyor yani. Çoğu ünlüyü buluyor. Bunu yapmamız için ilk önce Akinator yazıyoruz Google'a. Sonra da şuradan oynaya basıyoruz. İlk önce hangi ünlüyü tutacağımı karar vereyim. Şunları kapatalım. Tom Holland'ı tutacağım. Kapatayım bunu da. Karakterim kız mı? Hayır. Karakterim Türkçe konuşuyor mu? Hayır. Bacakları var. Gerçek mi? Evet. Futbolcu değil. Kore'de yaşamıyor. Daha önce bir dizide... Aha. Aa, evet yaş. Oynadı. Kel değil. otuz yaşından büyük değil. Küçük. <laughs> Nasıl bilebiliyor ya daha bismillah. Tony Stark'la bir bağlantı. Evet. otuz yaş üstü değil. Şu an değil diyorum ya. <sighs> Nasıl bildi ya? Daha bismillah, bismillah. Evet diyorum. Daha önce kaç kere oynanmış? otuz bir bin yüz elli dört. Tekrar oynayacağım. Bu sefer Mert Gültaş'ı tutacağım. Yine şunu kapatayım. Mert Gültaş'ı bulur bence. Gerçekten var mı? Var. Örümcek adam. Aa, yemezler. Bir daha yemezler. Oynamadı Mert Gültaş. Kadın değil. Aa bak, yüz ifadesi değişiyor. Demirden değil. Daha önce süper kar Tom Holland'ı sordum ya, örümcek adamı oynayan aktör. Şimdi hemen süper kahraman üzerine bir şey sorabileceğimi düşündü ve öyle soruyor. Hayır. Adı yabancı değil. Bulamayacak inşallah. Bir dakika. on sekiz yaşından büyük. yirmi beş mi yirmi altı mı ne? Bulur bulur. Enes Batur değil. Oyun videosu çekiyor. Oyun kanalı var. P U B G. Yani normal. Hayır, P U B G hiç videosu çekmedi. Brawl Stars eskiden sanki bir kere Brawl Stars videosu çekmişti, evet. Çocuğu var. Adam. Daha sadece evlenmedi bile. Hayır. Roblox videosu çekti, evet. EXO grubundan mı? Hayır canım. Öyle bir şey yok. Evet. Video çekerken yüzün... Tabii ki canım. İbl... Karakterim sizce iblis olabilir mi? Hayır. Mert Gültaş. Şimdi Aa, bulamaz inşallah. Çizgi roman çiziyor mu? Şişman. Mert abimiz çok fittir. Şişman değil. Saçlarının ön tarafını kazıt... What? Kazıtmadı canım. Hayır. Aa, saç bandı taşıyor. Abisi var. Değil. Aa, buldu ya. Aha, nasıl buldu Mert Gültaş'ı ya?
Kendime soracağım. Bence beni bilemeyecek. Çünkü ben ünlü biri değilim. Maalesef. Ünlü biri değilim. Ama deneyeceğim. O kadar zeki ki bu Akinator abimiz. Belki beni bilebilir. Evet canım, ben gerçek bir çocuğum. Örümcek hadi ya, yemezler aslanım. Aynı soruları sorma. Türkiye'denim canım, ben Türk'üm. I am from Turkey. Canım ben erkeğim. YouTube, şimdi ben YouTube sayesinde ünlü olmadım. Benim YouTube kanalım var ve oraya çekiyorum. Ünlü müyüm? Şuraya herhalde diyeyim. Bir YouTuber mı? Evet diyelim. YouTuber değilim de kanalım var diye. Filmde oynamadım. Keşke diye bir şey var mı şurada? Keşke desem. Hayır. Oyun videosu çekmiyorum. İnşallah sonra çekerim. Ünlü bir şarkısı var. Geri dedim kendime. <laughs> Bu ünlü bir şarkım var. Ama <laughs> var da ünlü değil. Şimdi ne yapacağım? Yarısı doğru, yarısı yanlış. Şunları kapatalım bu arada. Şimdi yarısı doğru, yarısı değil. Şimdi ne diyeceğim ben buna? Bilmiyorum diyeyim. TikToker değilim. Olmam da. Evli ya da nişanlı mı? Hadi canım, beni ne kadar büyüttün. Bulamayacak ama ondan eminim. Kaslı bir vücuda sahip. <laughs> Keşke ya. Hayır. Sakalı ve bıyığı var mı? İleride olacak ama şimdi yok. on beş yaşından değilim. Büyük. Bulamayacak. Zaten seni tanıyorum derken kendim olabilir miyim? Buna herhalde diyelim. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Lan benim benim. Neyse. Yakışıklı mı? Sizce ben yakışıklı mıyım? Yakışıklı mıyım? Derim min herkese göre değişir. Bana göre bilmiyorum. Bence yakışıklı olabilirim de olmayabilirim de bilmiyorum diyeyim. Bulamayacak ya. Karakterin dizilerle alakası... Aa bir dakika. Yok. Emekli bir sporcu mu? on beş yaşından küçük diyoruz. Nasıl emekli bir sporcu olabilir? Hayır. Şunları yine kapatalım. Geliyorlar yine. Kapat kapat. Emekli bir sporcu değilim. Boşanıyor mu? Ya on beş yaşından küçüğüm, anlamıyor musun? Ben bir patates miyim? Hakaret bu. Anne rolü oynadı mı? Ya ben erkeğim erkeğim. Ya niye bu soruya takıldın? Ya bilmiyorum diyorum, bilmiyorum.
Karakterin aynı soyadına mı sahipsin? Evet. Kendim olabilir miyim acaba? Wind Waker videosu çekti mi? Wind Waker. Daha hiç duymadım ya. Hayır, çekmedim. İnşallah da çekmem öyle garip bir ismin videosunu. Sen. What? Ya onu bile bile ama Tolga'nın ekranı yazsa. Bak. Delirirdim yani. Neyse, benim doğru. Üçünü de bildi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.